Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'tayız arkadaşlar. Roblox'ta Brookhaven oynayacağız arkadaşlar. Brookhaven'da arkadaşlarım Super ve Yusuf. Arkadaşlar, benim arkadaşlarımın da hesabı Tuna İskender ve ve Yusuf Prokaya arkadaşlar. Bunlardan da olan kanallara ulaşabilirsiniz. Momo'nun kardeşi mezarına gittik arkadaşlar. Tuna İskender kanalından bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben o, oradan gittiğimizde işte öyleydi. Çok saçma şeyler yaptık arkadaşlar. Çok saçmaydı arkadaşlar. Bizim yaptıklarımız çok saçma şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Beni tanırsınız zaten, okul kıyafetleriyleydim Tuna İskender kanalındaki videoda. Çünkü okula gitmiştim arkadaşlar. O yüzden böyle. Başladı arkadaşlar. Başladı arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda ben böyleyim arkadaşlar. Böyle bir adamım. Siz de videonun başlığından da gördüğünüz bu Roblox'taki Brookhaven'da gizli yerleri göstereceğim arkadaşlar sizlere. İlk önce polishaneye gidiyoruz arkadaşlar. Polishane bu tarafta mıydı, o tarafta mıydı? Bu taraftaydı galiba arkadaşlar. O yüzden hemen ilk dakikada gidebileceğim bir kay kaykaycını gidelim arkadaşlar hemen. Ya, polishane nerede ya? Ha, buradaymış arkadaşlar. Evet, polishanenin yanında. Hemen zaten polishanenin yanında uyanıyorsunuz arkadaşlar. Polishanedeki hücreye girip şuraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Buradan gidince hı hı. Buradan şu tarafa gidip sonra tekrar bu tarafa gidiyorsunuz. Şuraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Şu hücreye giriyorsunuz. Yatağın üstüne çıkın arkadaşlar.
Sizin de gördüğünüz gibi şurada bir yer var. Oranın içine gireceğiz arkadaşlar. Biraz küçülteyim şöyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok gitmesin çünkü içeri girmemiz lazım. Ay düşme. Üstümüzde mi? Evet arkadaşlar, tam üstümüzde olduğu için direkt atlayıp yürüyoruz. Küçülelim biraz. Şöyle gelelim. Biraz küçültelim şöyle. Evet, neredeyiz şu an biz? Arkadaşlar hmm, şu an buradayız. Şu, şurada ilerlediğinizde bir duvar var arkadaşlar. Duvara doğru yürüyorsunuz. Gördüğünüz gibi karanlık bir odaya mı girdik biz? Evet, odaya geldik. Arkadaşlar kameramı kapatacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu an biz. Nereye girdik arkadaşlar bilmiyorum da. Arkadaşlar bu arada V-Recorder uygulamasından ee, bulabilirsiniz. Benim şu an ben V-Recorder çekiyorum şurada arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bu gizemden çıkalım. Arkadaşlar, arkadaşlar siz sanıyorsunuz ki buradaki kırmızı işaretli evler hiçbir şey anlamına gelmiyor. Şu eve tıklayın arkadaşlar. Buraya basınca bu ev geliyor. Ama diyorsunuz ki bu evde hiçbir şey yok. Ben bu evi istemiyorum diyorsunuz hepiniz. Şuradan bu ev güzel değil diyorsunuz kesin. Ama bu evin sırrı var arkadaşlar. Bir dakika bekleyelim. Evin sırrı arkadaşlar. İçeri girin. Ve şöyle kapı kapanınca şu kilide basın ve ev kilitleniyor. Bastığınızda evin çıkışı ve ben buradayım. Bakın arkadaşlar, evin içinde böyle yerler de var. Ama siz diyorsunuz ki buralar nerede?
Şuradan asansörden girip geldiniz. Evin gizli yanı burası arkadaşlar. Ama oda yok. Oda yok diyeceksiniz ama arkadaşlar hemen şu merdiven gibi yerde bir oda var. Bir yatak odası var arkadaşlar. Şurada bir yeşil işaret vardı. Onu bilmiyorum. Sır sır. Burası da burayı kilitliyor. Kasamız var arkadaşlar burada da. Kasamı da kurayım. Bakın arkadaşlar, kasamda bir sürü para var. Kapattım kasamı. Evet arkadaşlar, şuraya giriyorsunuz. Burası da banyo arkadaşlar. Elimizi yıkayalım. Dışarıdan geldik arkadaşlar. Bence elimizi yıkamayalım. Direkt bir duşa girelim. Shower. Buradan da çıktığımıza göre artık yeter diyorsunuz. Ama daha var. Şurada. Burası da yatak odası arkadaşlar. Burada da dört kişi yatabilir arkadaşlar burada da. Şu yukarıda bir gizem gibi bir şey var. Şöyle yapabilsem şöyle büyüteceğim de. Hiçbir şey olmuyor galiba arkadaşlar. Gizem sandım. Ama gizem değilmiş. O zaman evimizin camlarını siyah yapalım. Hmm, o zaman da evimizi hangi renk yapalım arkadaşlar? Bence ben evime güzel bir renk yapmak istiyorum. Evim mavi olsun. Evet. Evimi mavi yaptım arkadaşlar. Bakın evin yeri ev mavi oldu. Biraz yatalım. Kalk. Buradan da çıktığımıza göre mutfak. Mutfaksa burası neresi acaba?
Burası neresi acaba? Evet, burası da bir banyo arkadaşlar. Halıyı, halıyı ben mavi yaptım. Şuraları ben mavi yaptım arkadaşlar. Şu renklerini oraya basınca oluyor arkadaşlar. Buradan atlıyorsunuz aşağı. Hop. Bilgisayar var. Bilgisayara geçelim ben. Ben bilgisayarın başına geçtik arkadaşlar. Buradan şuradan fotoğraflarımıza bakalım. Burası mesaj yeri, burası falan filan. Brookhaven banka bu. Çıkalım arkadaşlar buradan. Bir dakika. Evet arkadaşlar, en güzel yerine geliyoruz. Bunlar ne diyorsunuz? Alev. Bunlar ateş yakıyor arkadaşlar. Bunlar bir, şuradaki zehirli bitkiler içi çöplerini oraya atıp yakıyorlar. Sizin için öleceğim. Ölmek istemiyorum. Sizin için öleyim mi arkadaşlar? Ölelim. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an sizin için öleceğim. Öldük arkadaşlar. İçeri girdiğiniz an ölüyorsunuz. İçeri girdiğiniz an. Adam, adam nasıl kıpırdıyor? Şaka yaptım arkadaşlar. Şuradaki adam gibi yere basıyorsunuz şuraya. Sonra hurta basıyorsunuz. Adam ölüyor. Ha. Site basıyorsunuz, oturuyor. Şuraya basıyorsunuz. Böyle yapıyor. Böyle yapıyor arkadaşlar. Payına basıyorsunuz, elini uzatıyor. Yes'e basıyorsunuz, evet diyor. No'ya basıyorsunuz, hayır diyor. Buraya basıyorsunuz, bir şey yapıyor. Create. Adam böyle kaldı arkadaşlar. Evet, çıkalım buradan. Buraya su ak- akıtmak isterseniz şuraya geliyorsunuz. Şu maviye basınca şuraya su akıtıyor. Kapatalım bunu.
Kapandı. Işığı da kapatalım. Şurayı da kapattık arkadaşlar. Yan, yangınımızı açalım. Bilgisayarı da açık bırakalım. Bilgisayarda açık kalsın şöyle. Şuraya da koyalım. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Evin dışına çıkmamız lazım. Çıkalım ve sizlere diğer gizli yerleri göstereyim arkadaşlar. Ev, evi açalım. Çıktık. Çık hadi. Kapı kapandı mı? Kilitleyelim evimizi. Okey arkadaşlar. Sizlere şu an gizli bir yer göstereceğim arkadaşlar. Buradan aşağı iniyorsunuz. Aşağı inelim arkadaşlar burada. Scooter'la gidelim. Sağ tarafa dönüp bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Eve gidince sizlere, hastaneye gidince sizlere göstereceğim. Önce tamirci diyelim. Evet arkadaşlar, biraz parkta oynayalım dedim. Ve parka geldim sizler için. Evet arkadaşlar, parka geldik. Parka boşuna gelmedik. Oynamak için gelmedik arkadaşlar. Parktaki buranın içine giriyorsunuz arkadaşlar. Yukarı çıkıyorsunuz. Şu tarafa dönüyorsunuz. Arkadaşlar, ben yanlış mı geldim? Yoksa zaten yanlış. Bence arkadaşlar beş like gelirse sizlere yeni videomu atacağım arkadaşlar. Yeni videomda sizlere güzel bir hastane hastane gizli yerini göstereceğim arkadaşlar. Bu video bu kadardı.